Are you a banker?
I am a banker. I am not a banker. Am I a banker? Am I not a banker? Why am I a banker? Why am I not a banker?
Is she a banker?
Are you a banker?
I am a banker. I am not a banker. Am I a banker? Am I not a banker? Why am I a banker? Why am I not a banker?
She is a banker. She is not a banker. Is she a banker? Is she not a banker? Why is she a banker? Why is she not a banker?
Thank you.
İncirime gidiştiri, üzümüme sikiştire yavrum. Eline vereyim de dolu yasın beline. Çocuk. Parayı getir, parayı amına kocağı senin.
Ay ay ay, ne güzellere denk geldim, bakar mısınız? Canımsınız aşkım, bir tanem. Öpüyorum sizi. O güzel yüreğinizden. Hadi öpüyorum.
Ben bunu içmem. Ben küçük bardak içerim.
Avradını sikeyim senin emi.
Bardağımı mı değiştirdi?
Bardağı ona döktüm ucu ucu.
Allah'ım yarabbim. Niye böyle yapıyor bu ya?
Elin yanmasın diye yaptı öyle dedi.
Evet.
Hayır.
Ha.
Ben istemiyorum öyle.
Al yarım yarım iç, iyi tutar.
Nasıl hayatta birden fazla kişiye aşık olabiliyoruz?
Biz aslında karşıdakini değil, karşıdakine olan sevgimizin bizde yarattığı etkiyi seviyoruz. Nietzsche bununla ilgili şöyle demiş: kişi en sonunda arzu ettiği şeyi değil, arzusunun kendisini sever.
Hangi erkek?
Halit, vücudunda hangi bölgesinde ben olanlar çok şanslı oluyor?
Evvela göbek bölgesinde, tam göbek deliğinde veya etrafında konumlanmış bir ben varsa bu maddi gücü elde edebilecek zihniyeti kişinin taşıdığını gösterir. İkincisi ise göğüs bölgesinde ama spesifik bir ben bu.
Üç ben sıralanır. Sağda, solda ve hemen ortalarında yer alır. Şöyle bir üçgeni oluştururlar. Nizami olmasına gerek yok. Maceracıdırlar. Para bunlar için ikinci plandır ama para bunlara gelir. Çünkü başarı odaklıdırlar. Başarı odaklı oldukları için başarıyı elde ederler. Para da bunların peşinden gelir.
Çin astrolojisine göre benlerimiz hem sağlığımızı hem karakterimizi etkiler. O yüzden bu videoyu sakın geçme. Alnının ortasında benleri olanlar otorite sahibi, müdür, patron gibi kişilerle asla anlaşamazlar. Alnının yan tarafında olan benler ise motivasyonu çok yüksek ve odaklanma sorunu olmayan kişilermiş. Kaşının tam altında benleri olanların uzun ve sağlıklı bir yaşam sürecekleri belirtilir. Kaşının tam üstünde benleri olanlar para akışının çok olduğu, maddi sıkıntısı olmayan kişilermiş. Göz kapağının tam üzerinde benleri olanlar maddi açıdan çok para kaybeden ve ailesiyle çok uyumsuz olan kişilermiş. Burnunun tam üstünde benleri olanlar aşırı derecede dengesiz ve kararsız oldukları söyleniyor. Bu insanlara dikkat edin. Dudağının üstünde benleri olanlar aşırı derecede yemek yapmayı seven, eli lezzetli, çok narin insanlar oluyorlarmış. Dudağınızın ortasında bir beniniz varsa çocuklarınızın çok başarılı olacağını gösteriyormuş. Kulağının içinde beni olanlar çok uzun bir yaşam süreceğini, tam üzerinde olan benler ise saygın bir hayat yaşayacağını söylüyormuş. Yanak bölgelerinde benleri olanlar ise yerleşik yaşamdan uzak, yalnız bir hayat yaşayan insanlarmış. Diğer kalanları farklı bir videoya sığdıracağım. Benim gibi hiç beni olmayanlar ne işaret ediyor onu bilmiyorum işte. Videoyu siz benler için çektim. Kaydedin, arkadaşınıza gönderin ve beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada makyajım nasıl oldu?
İlk ne zaman evleneceksin? Bekarlar ekran başına. Al eline kağıdını, kalemini ve hesap makineni. Videoyu sonuna kadar izle. Doğum tarihini ay, gün ve yıl olarak yazalım. Ardından ay ve günü bir araya toplayalım. Sonra yılı da aynı şekilde bir kutu içine yazıyorum daha kolay anlaşılsın diye. Birbiriyle çarpalım. Şimdi çıkan bu sayıyı düz bir çizgi üzerine yerleştirelim. Kaç basamaklı? 7 basamaklı. 7 tane çizgi.
Çok basit bir çalışmayla auranı görmek ister miydin? Aura nedir dediğimiz zaman aura bizim fiziksel bedenimizin üstündeki enerjisel bedendir. Bu enerjisel beden gücünü solar plexus çakramızdan, yani karın çakramızdan alır ve bizi hastalıklardan, dıştaki negatif etmenlerden korur. Auramız ne kadar güçlüyse o kadar aslında sağlıklı oluruz ya da ne kadar sağlıklıysak da <laughs> auramız o kadar güçlüdür. Çok basit çalışma. Şimdi elini şöyle tut. Sadece parmaklarının üstündeki noktaya odaklanmanı istiyorum ama etrafı da göreceksin aynı şekilde. Şaşı bak şaşır gibi düşün. Gözlük varsa çıkart gözünü, böylece göz bozukluklarını daha kolay görebiliriz. Sadece parmağınızın üstüne odaklanın ve parmağınızın etrafını, elinizin etrafındaki alanı direkt odaklanmadan parmağın üstüne odaklanarak diğer tarafı görmeye çalışın. Şöyle bir dakika sonra elinizin etrafında süt beyazı bir enerji alanı göreceksiniz. İşte o ne? O bizim auramız.
Ne kadar rahatsın testi. Her seferinde bir parmak indir. Sevgilim hemcinsi olan en yakın arkadaşını dudaktan öpebilir. Gayler için de karşı cins gibi düşünün. Sevgilimin arkadaşı onun boyunu öpücük kondursa kıskanmam. Sevgilim spordayken üstü çıplak ya da vücut hatları belli fotolar atsa çıldırmam. Sevgilimin geçmişte OnlyFans olmasına takılmam. Sevgilim sinema öğrencisi, ödev olarak da bazı filmleri proje ödevi olarak karşı cinsten bir arkadaşıyla evde baş başa izlemek zorunda. Rahatsız olmam. Sevgilimin eski sevgilisi de aynı yerde çalışması sorun değildir. Sen ne kadar rahatsın?
Hayatındaki ilk kadersel döngünü kaç yaşında yaşayacaksın? Hesaplamak için kağıtlar, kalemler hazırlansın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Bunun için bir doğum tarihi yazıyorum. Tamamen atmasyon bir tarih bu. Tek tek sayıları topluyorum. 2 0 daha 2, 5, 2 0 0 1 daha 3, 2 5 daha 7, 5 3 daha 8, 8 7 daha 15 ama tek sayıyı indirgediğim için 6. Ay ortada kalacak şekilde baklava dilim içindeki sayıları toplarsam 5, 7 daha 12, 8 daha 20 ve 26. Bu kişi için 26 yaş onun ilk kadersel döngüsünü yaşayacağı yıl olacak. Şimdi sen de kendi kadersel döngünü hesapla ve yorumlara yaz bakalım.
Acaba şu sesi nasıl duyuyorsunuz? Yanny olarak mı, Laurel olarak mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Hatta sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Bakalım aynı şekilde mi duyuyorsunuz? Şimdi dinleyelim.
Laurel, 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 Laurel.
Onu bir görseniz sanırsınız o bir deniz, yanılırsınız. O benim güneş sistemim, buzlu bikinisinde saklı deniz yıldızları, uzay taşları, arkadaşları. Ölü denizciler, kayıp galaksiler buldum gözlerinde. Senden tek isteğim geçmişin geleceğin benim olsun.